Efendim, e, eski bakanlarımızdan kendisini sevdiğim e, bir kişidir. Kendisi sevdiğim bir kişiydi. Efendim, Yaşar Okuyan yaşamını yitirdi. E, değerli bir siyasetçiydi. Efendim, biraz tez canlıydı rahmetli. Efendim, biraz ne diyelim devingen, eski deyimle cevval birisiydi. E, dün yaşamını yitirdi. E, yaşamdayken henüz ölmeden önce diyelim başka bir söyleyişle bir vasiyeti olduğu ortaya çıktı. Bu vasiyete göre kendisinin e, Alevi inancı, Alevi gelenekleri doğrultusunda bir cemevinde yapılacak cenaze merasiminden, töreninden sonra Hacı Bektaş'a e, gömülmesini istemiş, toprağa verilmeyi istemiş, defnedilmeyi bir başka söyleyişle. E, ancak bu vasiyete uyuldu mu, uyuluyor mu bilmiyoruz. Bugün mecliste bir cenaze töreni yapıldı. Sonrasında cenaze namazı için Kocatepe Camii'ne sanıyorum götürülecek. Ondan sonra ne olacak? Henüz haber gelmedi. Bir bakalım ve videoyu bir izleyelim bakalım. Vasiyetini açıkladığı videoyu, izletiyi izliyoruz. Buyurun.
Beşiktaş ilçesinden mezarlık aldınız mı?
E, tabii.
altı yedi yıl önce sanırım.
Doğru ama işte gayet tabii.
Ama Sünnisiniz değil mi?
E canım ben yine söylüyorum. Ben Sünni gelenekten geliyorum. Bence hemen özet olarak, çünkü bu sorunun cevabı başka bir şey.
Tamam, evet.
Ben e, geç e, o Ağustos ayında, on yedi Ağustos'ta e, artık iyice, e, yani geçen sene değil, bundan önceki yıl, yani on dört ay, on beş ay önceden bahsediyorum. Karaciğer şeyi bulamadık, döner bulamadık ve artık komaya giriyorum, çıkıyorum. Annemden de, rahmetli annemden de biliyorum siroz nasıl bir safha ve artık ölüyorum. Yani onu gördüm. Ve bir e, vasiyetname yazdım. Bu vasiyetnameyi Mehmet Haberal Hoca'ya, teyzeme e, ve iki tane çok yakın arkadaşıma kopyaladım, verdim. Kızlarıma ve eşime e, yazdım ama onları vermedim. İstanbul'daki bir arkadaşıma, Ahmet diye bir arkadaşıma, ismini soyadını söylemeyeyim, izin almadım, yanlış olur. Ona takdim ettim. Geçen gün açtım ne yazmışız diye ve orada şunu bahsettim birkaç arkadaşa. Biz şimdi iki üç gün önce sosyal medyada yazınca Alevi konusunu filan, arkadaşlar ısrarla ne olur dediler. Allah aşkına Sayın Bakan, bunu paylaşın. Tamam, onlara söz verdim de. Orada yazdığım şey şu. Ben Milletvekiliyim, bakan. Dolayısıyla parlamentoda e, doğal olarak iç tüzük gereği orada merasim oluyor. O merasimden sonra öğle namazına Kocatepe Camii'nde e, götürün, cenaze namazım oradan kalksın. Oradan da ben yedi sene önce Hacı Bektaş'taki mezarlıktan e, iki tane mezar yeri satın almıştım. E, benim vasiyetim, lütfen beni oradan Hacı Bektaş'a götürün. Hacı Bektaş'ta cemevinde yine di, dini kurallar gereği cemevinde de bir dini tören yapılsın ve ondan sonra da Hacı Bektaş'ta aldığım, satın aldığım mezarlık yerine beni gömün.
Evet, ilginç. Sünnisiniz, Alevi geleneklerinden de istiyorsunuz ve orada gömülmek istiyorsunuz.
Evet, evet, evet. Neden acaba?
Neden?
Ha, nedeni şu. Bir insan vasiyetini niye yazar? Malın yok, mülkün yok bilmem ne. Neden yazar? Gidiyorsun. Ve sana o, yani bu şimdi yayıldığı için bunu söylemek durumunda kaldım. Öldükten sonra bile Yaşar Okuyan, beğenin beğenmeyin, Türkiye'nin birliği, beraberliği için kendi cenazesini bile ölümünden sonra anlayana söylüyorum bunu. Anlamayanın zaten kafasına bilmem ne gelsin. Alevi Sünni düşmanlığına gelmeyin. Ben hacca gitmiş adamım. İki sefer umreye Cenab-ı Allah lütfetmiş. Allah affetsin. Kul olarak çok eksiklerimiz var. Ama diyorum ki Kocatepe Camii'nden namazımı kaldırın. Namazımı, cenaze namazı kılın. Ondan sonra Hacı Bektaş'ta cemevinde yine dini tören yapılsın. Ve orada mütevazi olarak. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Hacı Bektaş Belediye Başkanı'na gidin. Vasiyeti o kızlarıma şeyi.
Evet.
Gidin. O e, yeri de biliyor. Parasını yatırdım. Makbuzu da buradadır. Makbuzu da koydum. Belediyeden aldım. Belediye başkanımızın da zaten haberi var. Ki çok düzgün, dürüst, namuslu bir arkadaşımız. Çalışkan bir arkadaşımız. Allah razı olsun. Ve Alevi Bektaşi inancı içerisinde son derece önemli, hiç ifrata kaçmayan, yani söylediklerinin altına hepsine imza atabileceğim bir değerli arkadaşımız. Hı hı. Onun da haberi var. Gidin beni o topraklara gömün.
Evet.
Evet değerli izleyenlerimiz, e, birlikte izledik. Yaşar Okuyan Alevi geleneklerine göre cenaze töreninin gerçekleştirilmesini vasiyet etmiş ve Hacı Bektaş'ta toprağa verilmek istemiş. Bu çok önemli elbette. Türkiye'deki bir takım ön yargıları kırmak adına, toplumsal bütünleşme, birleşme adına önemli bir açıklama, önemli bir vasiyet.
E, bu vasiyet gerçekleştirilecek mi, yerine getirilecek mi bilmiyoruz. Henüz haberdar değiliz. Umarım gerçekleştirilir. E, şunu e, söyleyelim yeri gelmişken. Evet, cemevleri e, herkese kapısı açık olan mekanlar. E, yani Alevi gelenekten olmasa da bir kişi vasiyet ederse ben Alevi geleneklerine göre cemevinde cenaze törenim yapılsın istiyorum derse bu e, vasiyet cemevleri tarafından yerine getiriliyor efendim. E, daha önce de böyle örnekler yaşadık. Tabi Yaşar Okuyan bu konudaki e, ilk vasiyet eden kişi değil. Başka örnekler de var öncesinde. Evet, herkesin tercihidir. Cemevi de bizim, cami de bizim, kilise de bizim, sinagog da bizim, bütün ibadethanelere saygılıyız. Bir de ibadethanesizler var tabii. Hiçbir ibadethane e, kabul etmeyen, ne ibadethanesi kardeşim? Bütün yeryüzü zaten ibadethane. Bütün yeryüzü zaten Allah'ın mescidi diyenler var değil mi? İşte bu inançta olan yurttaşlarımız da var. Hangi inançtan bahsediyorum acaba? Hangi inancı kastediyor olabilirim acaba? Böyle düşünen yurttaşlarımız da var. Bakalım kimi kastettiğimi anlayanlar var mı? Anlayan varsa ileti göndersin lütfen. Evet, şimdi bir başka iletiye daha bakalım. Bu arada Yaşar Okuyan'a Ulu Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Efendim, erinç içinde uyumasını diliyorum.